Kayseri'nin İncesu ilçesinde otomobilin devrilmesi sonucu bir kişi yaşamını yitirirken bir kişi ise yaralandı. Kaza Kayseri-Niğde Karayolu'nda meydana geldi. altmış iki yaşındaki İ E yönetimindeki yetmiş bir A K altı yüz on altı plakalı otomobil Semerkent mahallesinde şarampole devrildi. Çevredekilerin haber vermesi üzerine kaza yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Ağır yaralı olarak Kayseri Şehir Hastanesi'ne kaldırılan sürücü İ E tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Aynı araçta bulunan altmış iki yaşındaki L E'nin tedavisi ise devam ediyor. Kaza ile ilgili inceleme başlatıldı.